Nene Hatun Milli Parkı'ymış burası. Nene Hatun Türbesi falan. Burada herhalde. Evet. Giriş ücretliymiş. Allah Allah. Atlar var. Erzurum'u Palandöken'i yukarıdan görüyor. Şu binalar olmasaymış iyiymiş. Nene Hatun Parkı gidiyoruz bakalım. Aziziye tabiyasına gidiyor. Evet. Şehitlik göründü. Rüzgarda iyi ötüyor ha. Aziziye tabiyaları. Devam.
Palandöken.
Evet efendim. Nene Hatun tarihimizin kadın kahramanlarından. 1877, 78, 93 Harbi diye bilinen Rumi 1293 yılına denk geldiği için 93 Harbi diye anılıyor. Osmanlı-Rus Savaşı'nda Ermeni çetelerinin desteğiyle Ruslar Erzurum yakınlarındaki Aziziye tabyalarını ele geçirmişler. Ki bu tabyalar Sultan Abdülaziz tarafından şehrin savunması için yaptırılmıştı. Bu tabyalar birçok askerimiz şehit edilerek ele geçirilmişti. Bu haber Erzurum'a ulaşınca binlerce Erzurumlu vatansever tüfek, tırpan, satır, sopa, balta, taş, bıçak eline ne geçirdilerse Aziziye tabyalarına koşuyorlar. Nene Hatun da bunlardan biri. Kundakta bebesi de var. Bu evladı bana ihsan eden Cenab-ı Hak, koruyacak olan da odur der ve onu beşiğinde bırakarak eline geçirdiği satırla Aziziye tabyasına koşar. Daha sonra bu evladı Çanakkale'de, diğer iki evladı da Birinci Dünya Savaşı'nda şehit olacaklardır. Rusların yaptığı ilk yaylım ateşiyle birçok şehit verilir. Ama büyük bir mücadele sonunda Ruslar imha edilir ve tabya kurtarılır. Nene Hatun daha sonra da hizmetlerine cephane taşıyarak, yemek yaparak, hemşirelik yaparak, su dağıtarak devam eder ve böylece destanlaşır.
Daha sonraları 1952'de 30 Ağustos kutlamalarında kendisine 3. Kolordu Annesi unvanı veriliyor. 1955'te de yılın annesi seçiliyor. Anne demişken evvelki pazar Anneler Günü'ydü. Biz her ne kadar Anneler Günü, Babalar Günü, yok Kadınlar Günü vesaire bir güne, bir güne hasredilen kutlamalarla kıymetlerimizin anılmasını tasvip etmiyorsak da demek ki öyle bir ihtiyaç hasıl olmuş ki böyle günleri yapmışlar. Ama nerede? Bizim ülkemizde değil. Dışarıda yapılıyor bunlar. Anneler, babalar unutuluyor. Onlara hürmet ihmal ediliyor. Kadınlara zulmediliyor falan ve böyle günlere ihtiyaç duyuluyor. Hiç olmazsa özel bir gün tahsis edelim deniyor. Bizde böyle bir ihtiyaç aslında yok. Neden yok? Çünkü inancımız gereği anneler kutsaldır. Babalar öyledir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Bismillahirrahmanirrahim. Ve gada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu. Rabbin ancak kendisine kulluk etmenizi emrediyor. Ve bil valideyni ihsana. Hemen ardından bunun gibi başka ayetlerde de Allah'a imandan ve kulluktan sonra hemen ardından anne babaya iyilikle davranmayı, saygılı olmayı emrediyor. Hatta beş vakit namazımızda, tahiyyatta ebeveyne, anne babaya dua ederiz. Babaya nazaran önem bakımından anne daha öncelikli. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam, cennet anaların ayakları altındadır buyuruyor.
Buraya Abdülhadi Erol kardeşimizin levhasını da koyalım. Unutmazsak inşallah.
Yani anaya öyle bir hürmet ve hizmet edeceksin, öyle iyilikle davranacaksın ki onun ayakları altında olan cenneti hak edesin. Mana bu. Annenin ayakları altında, hadi git al onu diyor. Nasıl? Anneye hürmet ederek. Onlara diyor, yaşlandıkları zaman öf bile, üf bile deme. Yani yaşlandıkları zaman daha da çok hürmet etmek, hizmet etmek icap ediyor.
Dolayısıyla yakın zamanda Sadreddin abinin anneciğini uğurladık. 2 sene evvel bizim anneciğimiz rahmetli olmuştu. Bekir abinin annesi daha önce rahmetli olmuş. Ahirete irtihal etmiş annelerimizin mekanları cennet, makamları âli olsun. Hayatta olan annelere Cenab-ı Hak hayırlı, afiyetli ömürler nasip eylesin. Ne oldu acaba? Bekleyelim. Devam. Öte yandan kendilerine hürmet gösteren evlatları şehit olmuş, şehit anneleri var. Şehit olmuş anneler var. Evlatları kaçırılmış, evlat hasreti çeken anneler var. Allah onlara sabırlar versin. Şehit olanları rahmetiyle sarsın. Diğer taraftan aylardır Filistin, Gazze'de katledilen binlerce şehit anneler var. Bebeleri şehit olmuş, evlatlarını kaybetmiş anneler var. Hala da bunların sayıları artıyor. Hal böyleyken annelik gibi ulvi bir olguyu bir güne hasredip bir meta, ticari bir meta haline getirmek, bu katliamı, bu soykırımı görmezden gelircesine hiçbir şey yokmuş gibi kutlamalar yapmak samimi olmasa gerek. Hasılı bütün annelerimize şehit olmuş, evlatlarını şehit vermiş, anam diyecek evlatları kalmamış, rahmetli olmuş ve hayatta olan bütün annelerin annelikleri kutlu olsun.
Hatta yeni anne olmuş veya anne olacak bütün annelerin annelikleri kutlu olsun. Bir gün değil, her gün kutlu olsun. Kutludur zaten. Hadi hayırlı yolculuklar.